Sevgili takipçilerim ve değerli öğrencilerim merhaba. Size harika bir haberim var. Malumunuz Ağustos ayını geride bırakmaya hazırlanıyoruz ve Eylül ayı itibariyle sıkı çalışmalara başlayacağız. Biz de P R Kişisel Gelişim Akademisi olarak boş durmadık ve sizin için harika eğitim modülleri hazırladık. İlkine bir Eylül tarihinde başlayacağız. Diksiyon, topluluk önünde konuşma ve hitabet sanatı eğitimiyle. Malumunuz bu eğitimin eğitmeni ben olacağım ve eğitimimizde yine benim kaleme aldığım Herkes Etkili ve Güzel Konuşabilir kitabı üzerinden gidecek ve eğitim boyunca size yine birçok dokümanı da vermeye devam edeceğim. Eğitimimiz yüz yüze etkileşimli olacak. Hem online başlatacağız hem yüz yüze birebir başlatacağız eğitimlerimizi. Peki bu eğitimimizin size katkısı ne olacak? En önemli soru bu, öyle değil mi? Öncelikle kelimeleri doğru telaffuz etmeyi öğreneceksiniz ve kelime dağarcığınız genişleyecek. Böylelikle etki alanınızı da genişletmiş olacaksınız. Ses tonunuzu doğru kullanacaksınız. Beden dilinizi doğru kullanmakla birlikte karşı tarafın beden dilini doğru okuyacaksınız ve doğru algılayacaksınız. Topluluk karşısında yaptığınız konuşmalarda heyecanınızı kontrol altında tutmayı öğreneceksiniz. Böylece etkili ve kaliteli sunumlara imza atmış olacaksınız. bir Eylül'de başlayacak olan eğitimimizin kayıtları bugün itibariyle başladı. Bence bu fırsatı kaçırmayın. bir Eylül akşamı eğitimimizde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.